Le Havre'da Müze, Claude Monet. Kuzeybatı Fransa'da Manş Denizi kıyısında bir liman manzarasına bakıyoruz. Marin temalı resimlerde sıkça görülen karadan denize bakışın aksine bu sefer denizden kıyı manzarasını izliyoruz. Bu bakışın doğal sonucu olarak ön planda sakin, hafif bir rüzgarın hareketlendirdiği denizi görüyoruz. Hemen arkada liman boyunca sıralanmış çeşit çeşit yelkenli tekneler duruyor. Beyaz rengin yelkenlere hakim olan tek düzeliğinin aksine kayıkların ahşap gövdeleri kırmızı, mavi, yeşil gibi farklı ve parlak renklerde. Yelkenlilerin arkasındaki kent peyzajını belirleyen bina ise resme adını veren Le Havre Müzesi. İki kat üzerine bir yarım katı daha olan taş bina, yuvarlak kemerli ve üçgen alınlıklı pencereleri, bunların arasındaki pilastrları ve kütlevi yapısıyla on dokuzuncu yüzyılın eklektik mimari dilinin klasik bir örneği. Ancak ne yazık ki bu güzel müze binası İkinci Dünya Savaşı sırasında yıkılmış ve daha sonra yerine çelik ve cam ağırlıklı modern bir müze binası yapılmış. Çocukluk yıllarını Le Havre'da geçiren Monet, ilerleyen yaşlarında Argenteuil'de yaşadı. Ancak doğduğu yere sık sık gidip gelmeye devam etti. Monet, empresyonist resmin mihenk taşlarından sayılan İzlenim, Gün Doğumu adlı resmi de yine bu tabloda incelediğimiz Le Havre limanından yaptı. Ancak denizle gökyüzünün buluştuğu o resimden farklı olarak bu resimde kent peyzajı belirgin bir yer kaplar. Aynı limanı betimleyen iki resmin arasındaki bir diğer fark da renk harmonisindeki sıcak ve soğuk tonlar ayrımıdır. Burada gökyüzü büyük yer kaplamadığı için deniz ve kentin soğuk renkleri resme genel karakterini vermekte. Monet ve diğer empresyonist ressamlar sanatçının atölyesinden çıkıp doğal ışıkta ve gözün gerçekten objeleri ve figürleri gördüğü şekilde resim yapması gerektiğini düşünüyorlardı. Bu nedenle kimi zaman manzarayı doğrudan yerinde resmediyor, kimi zaman da o mekanda çok sayıda eskizler çiziyorlardı. Empresyonistler gördükleri konuyu hızlıca tuvale veya kağıda aktarmak için oldukça seri bir şekilde çalışıyorlardı. Kimi kaynaklara göre Monet'in özellikle Le Havre sahilinde yaptığı resimlerinin bazılarında tuvale yapışmış kum taneciklerinin halen dahi görülebildiği aktarılır.